Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Ben de yeni indirdim. Bir el attım. Nasıl oynanıyor falan dedim öğreneyim. Baya güzel bir oyun. Ben bu arada bir tane video attım. 29 like, 1500 görüntülenme ya. İsmail Spora başa da çekiyordu. Bu kadar izleyeceğini sanmamıştım. Dedim bir en az 100 falan izlenme alır ama bayağı izlendi. Vay be. Boya. Neyse konuşmadan hemen oyuna geçelim. Oyun, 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 oyun. Arkadaşlar kameramı açayım. Şu an kanepede oturuyorum da. Bir şey olur mu? <laughs> Nasıl aç? Lan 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 kameraya mı lan? Küçült şu. Küçült. Hı. Ters çevir. Hı. Lan. Şu kamera işini de bir çözemedik ya. Bir de kamerayı ben kapatayım. Allah, adamlar çıkmış birden. 2 dakika boyunca bayağı boş yaptık. Allah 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 Allah. Mermi bitti. Doldur mermi.
Smoke!
Bas yine.
Grenade!
Uf. Ucuz atlattık.
Smoke!
Lan nerede bomba attım yanlışlıkla. Tam da yerine atmışım ha.
Grenade out!
Abi biraz yavaş vuruyor yine, ölecek şimdi. Şok geçiriyor yine. 977 307 öndeyiz. Orada biri var. Görmedim sanma seni. Arkadaşlar burada biraz arada konuşamayabilirim. Uf. Canım kaç? 27 canım. Birine basıyorum da fulleniyor mu gerçekten? Abi gidin ya. Tövbe bismillah. Abi oraya biz mermiyi sıkmıyoruz, adam biz adama yönlendiriyor, adam da kendisi sıkıyor. Yani o yönden mermi sıkma sorunumuz falan olmaz. Ve normalde mermiyi yavaş çıkıyor. Ben seri atışı aldım mermiyi böyle. Ondan. Siz de ayarlardan alırsınız. Ah. Olmadı. Eğik şurada. Ve maç bitti. 1904'e 678. İyi, iyi maçtı, iyi. Arkadaşlar bugünlük bu arada birinci olmuşum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Artık videolar 10 dakika 20 dakika olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da 2 maç 3 maç öyle yapmamızı istiyorsanız. Hadi. Eyvallah, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. He, bir dakika şunu da yazacaktım. Yazın, her maçta yazacağım. No.
Görüşürüz. Bay bay.